Ay. Pazarcılar bizi görünce şaşırır. Sabah sabah gelmiş bunlar derler.
Ya, ya,
Ama erkenden yapalım işimizi de. Ay, hasta hasta çıktık bakalım sokaklara.
ne? Eski.
Sümbül mü o acaba?
Evet, şimdi
Çok güzel.
bir de güzel kokuyor.
Sabahları soğuk oluyor. <clears throat>
Sen dayıyla beraber mi geldin?
Kimle? Ha, ben kapıdan çıktım, dayım peşimden çıktı.
Sen dayın.
O da dükkana gidiyordu. Ay çok güzel. Geçen sene bayramda, Kurban Bayramı'ydı galiba. Bu ağacın altında resmimiz var bizim.
Hı.
Tabii. Sabah sabah mağazalar ama ben benim spor ayakkabımı beğendim.
Ha?
Çok rahat. Ama sabahtan geldiğimiz iyi oluyor.
Evet.
Çünkü çok aşırı kalabalık olur. Bugün Arife ya.
Yani ben yengeye terlik bir şey alayım.
Ay Vileda sapım şeyim yok benim. Vileda ucu.
Aa,
Onu da almam lazım. Patates, soğan alacağım. Şu tarafta. Ay bomboş. Çok güzel. Şanslıyız.
tamam. Alabilir miyim? Kabakla karışık.
Büyük ama kocaman.
Ben yarım alacağım. Hı hı. Bir kilo, bir kilo alsam çok. Kabakla yapacağım ya.
Ah.
Tamam.
Sen küçük seviyorsun diye küçük ayırıyorum.
Küçüklerini, küçüklerini alalım. Küçük iyi oluyor. Biberle.
Bak şurada da var. Ay. Daha çoğu açılmamış ama.
Hadi açayım sana.
20 liraya düşmüş. 60 liraydı ya. Sinir olmuştum o zaman. Bak şunlar da var ama. Şu var. Bu da güzel. Aha, senin var mı?
Patlıcan, salatalık, havuç.
Salatalık da alalım.
Salatalıklar da güzelmiş ama.
Güzel, bunu seçelim. Şöyle işte. Bakayım.
Sen beğen. Sen güzel seçiyorsun.
Tamam, ben alırım.
Havuç da alacağım.
Havuç da alalım. Bir poşet limon da al madem.
Bir de limon da alayım.
Hepsini bir yerden al. Hepsini bir yerden alalım.
Ben şey bulamıyorum ya. Beyaz turp.
Öbür tarafta var.
Hiç bulamadım bu sene doğru düzgün. Ay lahanalar da çok güzelmiş. Ay bomboşken sakinken ne güzel geziliyor pazar. Ay mecbur koyacağız yere, poşetlerini değiştiririz, çok ağır.
Şundan mı alayım?
Bunlar daha güzel gibi anne.
Bu değil değil mi oğlum? Sade buymuş bu. Sen bilirsin. Bundan istiyorsan bundan al.
Ne kadar?
Kaç kilo? Şu ne kadar? 20 lira.
Tamam.
2,5 mu olacak? Soğan?
3 kilo alayım ben bundan.
3 kilo. Soğan alabilir miyim?
Soğanım var evde benim bir dünya.
Al gene. Var mı?
Çok var.
Tamam o zaman.
3 kilo alayım bundan abi.
Dibine koyalım. Bak kimse yokken rahat.
Şuradan 60 lira veriversen anne.
Tamam. Benim var. Ben aldım geçen. Ah.
Tam kalsın. Bir şey oldu mu yine harcanır.
Hayır. Sağ ol.
Teşekkürler. Onun dibine koyalım.
Allah kolaylık versin.
Domates karşıda 20 lira 30 lira. Tamam.
Fasulye 75 olur.
75 lira diyor. Ne güzel bak bomboşken. Ne rahat geziliyor. Oraya bakacağım, soracağım ne kadar. Daha bu sene hiç almadım ben. Ha, güzele benziyor ama buraya kim bakıyor? Ne kadar ki?
Ha?
Orada 75 liraydı. Ama güzele benziyor.
Güzel. Bunları ortadan yaracağım. Güzel.
Aynen ince ince yapacaksın bunları. Buranın sahibi nerede?
Peynirci baba da.
Kabağı da güzelmiş ama.
Güzel. Bir poşet daha alabilir miyim? Kabak kızımı alacağım. Dolmalık mı istiyorsun?
Fark etmez, normal kızartmalık olur. Ekşi elma. Şunu Elif çok seviyor. Ekşi elma. Aa, sarı elma da var. Sarı elma da güzel oluyor aslında. Badeyi alayım ondan ben. Sarı elma.
Tamam.
Seviyor ya.
Bir de sarı elmadan.
1 kilo.
Dur benim kabağımı tarttınız mı? 1 kilo mu istiyorsun sen?
2 kilo yaptım ben domates ama.
Tamam.
Tamam, domates 2.
2 kilo olsun.
Sen domates alacak mısın?
Alacağım.
Domates aynısından kızıma da.
2 kilo.
Heh.
Hı hı.
Dur şimdi benimki karışmasın. Kabakla domates ne kadar?
Sen kabağı ayarlayıver. Domates 70.
O benim değil.
Senin kabak 2 kilo burada.
2 mi? Tamam.
<laughs>
Şurada.
Şaşırdım. Heh. Ben vereyim. Ay.
Şimdi senin 2 kilo kabak, 2 kilo domatesin hazır.
Heh. Şunu vereyim. Soyup verilir mi ya? Senin, ben sana nane marulu aldım.
Şu ileride gibi ama o yok demek ki. Dur anne, şuradan geçeceğim. Arabayla geçilmiyor. Belki de daha yeni gelirler. Baksana gelmemiş. Başka bir şey alacak mısın sen anne?
Aa, sen?
Yo, alacağımı aldım gibi bir şey ama işte. Şey olsaydı benim köylü pırasa falan, ondan pırasa alacaktım.
Ne?
Semizotu falan güzel oluyor onun. Artık yapacak bir şey yok.
50 liraymış.
<coughs> Yine başladım öksürmeye.
Arkadaşlar şimdi mutfaktayım. Bulaşıklarımı toparladım. Bulaşık makinemi çalıştırdım. Şu kahve makinemin içini yıkadım. Kurusun diye kaloriferin üstüne koydum. Şuna da limon tuzu kaynatıyorum. İçine limon tuzu döktüm. Tertemiz olacak. Masayı silmiştim ama tekrar bir kere daha sileceğim. Şimdi pazardan aldıklarımı paylaşacağım arkadaşlar sizinle. Evet, hemen patatesle başlayalım arkadaşlar. Şöyle 3 kiloya yakın patates aldım. Patatesler güzeldi ama. Şöyle bir file limon aldım arkadaşlar. Limon bulunduruyorum evde biliyorsunuz. Hem tansiyonuma iyi geliyor hem salatalarda kullanıyorum. Bir de Badesu bunu kestirip yiyor. C vitamini çok güzel. Kabak aldım. Bunlar hep annem seçti. Annem güzel seçer. Sonra bu sene ilk defa aldım bunu. Çok güzel. Taze fasulye bakın. Çıtır çıtır. Bunları ince ince kesip pişiriyorum ben. Güzel oluyor. Pazarcılar da bir tuhaf. Poşet vermemek için hepsini karıştırıp tartıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Poşet istiyoruz, poşet vermiyorlar. Neyse. 1 kilo havuç aldım. Bu 1 kilodan fazladır herhalde. Salatalık aldım. Badesunu eline veriyorum. Çıtır çıtır yiyor arada. Seviyor salatayı. Şöyle patlıcan aldım. Patlıcanın kilosu biliyorsunuz 60 liraydı. 20 liraya düşmüş. Hemen aldım. Şöyle dolma biber aldım. Hani etli dolma falan ya da zeytinyağlı dolma yapmak için. Şöyle 2-2,5 kilo arası domates aldım. Şöyle sarı elma aldım arkadaşlar. Aldıklarım bu kadar. Market alışverişini öğleden sonra yapacağız. Akın'ın şu boya badana işleri bir <laughs> şey olsun, azalsın arkadaşlar. Ben de o sırada evi toparlamaya çalışıyorum yavaştan. Her yer her yerde, hatta şurada bakın solda yıkanacak çamaşırlar var. Onları ayırdım. Makineye atacağım şimdi. Yemek ne yaparım bilmiyorum. Daha o aşamaya gelemedik. Bu kadar arkadaşlar. Fazla eksiğim yoktu zaten. Dün annem marulla nane alıvermiş bana. Yeşilliğim de var.
Anneciğim, bana sıkı sıkı iki yandan da at kuyruğu yapar mısın?
Efendim anneciğim. Hoş geldin. Yapacağım. Aldıklarım bu kadar.
Ama sıkı sıkı.
Allah ağız tadıyla yemek nasip etsin. Allah olmayan herkese versin arkadaşlar. Şimdi bunları ben yerlerine bir yerleştireyim. İlerleyen saatlerde görüşürüz bakalım. Pazardan gelirken şunu aldım arkadaşlar şoktan. Annemle alışveriş yapmıştık. 25 lira üstü alışverişlerde 50 liraya geliyor. Mutfak olanını aldım. Öğleden sonra da banyo olanını alacağım. Yüklü alışveriş yaptığımızda. Şimdi buraları bir güzel tezgahımı cifleyeyim, aygazımı temizleyeyim. Ondan sonra yerlerini süpürüp sileceğim. Mutfaktan çıkacağım. Evde tadilat var biliyorsunuz. Banyo, antre her yer battı. Bir güzel şöyle bir su temizlemem lazım arkadaşlar. İşim çok. Allah bana kolaylık versin. Sizlere de kolaylık versin bakalım. Şimdi başlayalım bakalım.
Badeciğin sesi geliyor.
Ben
Babasıyla.
yapabilirim değil mi?
Oh, mis gibi kokuyor valla. Buraları bir güzel köpük köpük yapalım bakalım.
Azıcık aldım. Değil mi? Baba, seninki de sayı gösteriyor saati, benimki de sayı gösteriyor saati.
Şöyle biraz bekletelim de.
Ben göremiyorum. Buraya
Biraz beklesin. Sonra durulayalım. Hadi inşallah hasta olmazsın. Kısa kollu giydi, yelek giydi üstüne ama çok esiyor.
Allah senin yapma beni kapalı.
Ben uzun kollu giydim. Bunlar baba kız kısa kollu. Ben hastayım ama. Burnum falan kötü yani bayağı. Şimdi bir Aksu'ya uğrayacağız. Ondan sonra markete geçeceğiz arkadaşlar.
Anne,
Alacağını aldım Bade. Boncuk setini buldun artık. Hadi bakalım.
bir tane daha alacağım.
Tamam, eve gidince paylaşacaksın.
Anne bir tane daha bir şey alacağım.
Bunlar bize göre değil anneciğim. Gelir misin? Gel. Hadi.
Ama o ileriden başka bir şey alacağım.
Ay çok güzel. Gel buraya.
Ama bunun içinde ipi yok.
Alırız ipini. Burada var mı ondan Akın?
Bizimki Rovanta'ya değil mi?
Hayır. Fakirdi galiba. Tabii öyle.
Anne şunu bir tutar mısın?
Ne oldu? Kafam mı kaşındı? Saatini sevsinler. <laughs> Ah. Çok güzel. Güle güle kullan.
Ha, şu mu şu mu bilmiyorum.
İşte onu bilmiyorum.
Büyük müydü küçük müydü?
Büyüdü sanki gibime geliyor. Bak şundan da bize. Kırmızı. Bir de şimdi yanlış olmasın. Bir de olmaz.
Bunlar daha çok benziyor.
Bilmiyorum. Akın bakıp alalım. Şimdi geriye vermesi olur, açması olur. Sıkıntı yaşamayalım.
Mutfak için kullanışlı diyebilirim.
Evdeyken hiç aklımıza gelmedi ki.
Tabii aklımdaydı da.
Şu ya.
Hı?
Neyse bakarız. Evet. Dur atacak ama.
Bade elindekine bakayım, onu da çekeyim kız. Bade su. Bir şeyler aldırdık yine. <laughs> Evet arkadaşlar, marketten çok şükür geldik. Hemen aldıklarımı sizlerle paylaşayım. Bade oynuyorsun değil mi kızım? Tamam anneciğim. Şöyle bisküvilerden aldık. Şöyle abur cubur Badeciğin çikolatalarından aldık. Bir tane aç bitir aldım. Bir tane şöyle ay düşürdüm, sütlü tatlı aldım arkadaşlar. Türk kahvesi sabah Mehmet Efendi almıştım. Bunu da yedek aldım. Kesme şeker aldım. Badenin sucuğundan aldım. Sonra şurada 4-5 çeşit makarna var arkadaşlar. Şöyle masam almadığı için çok gösteremiyorum. Bir de şu Barilla'nın şunu çok seviyorum ben. Makarnasını ondan aldım. Fix yine Badeciğin Nutella'sı var arkadaşlar. Bir tane şöyle içme suyu aldım. Elimin altında bulunuyor. Hani su içmeyi unutursam falan diye, suyu gerçi çok seviyorum ama bir tane kola aldık. Yağ aldık. Şu Mis'in tam yağlı inek peynirinden aldım. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Kebir'in tereyağını aldım. Bir tane Vatan'ın domates salçasını aldım. Et su aldım. Krema aldım. Salam aldım. Sonra şurada ne varmış altta? Şu da piliç acılı kebap diyor. Keskinoğlu'nun köftesi arkadaşlar. Sonra işte abur cuburlar var. Bir tane kendime buğday ekmeği aldım. İçimin yoğurduyla şöyle puding. Bunu Akın'la Badesu çok seviyor. Şöyle bir tane Cif, Domestos, Fairy aldım. Zeytinyağlı sıvı sabun aldım. Şurada ne varmış? Ha, diş macunu, çöp poşeti, sünger aldım. Bir de şu bezleri çok kullanıyorum biliyorsunuz. Şöyle üçlü desenli bezlerden aldım. Bir de şunlar elimin altında bulunsun diye, diğerleri battı çünkü. Şöyle yine Badeciğin abur cuburları gördüğünüz gibi. Bir tane kırmızı mercimek aldım. Tahin helvası aldım. Bunu Badesu çok seviyor. Şöyle Carmen'in fındık ezmesi var, kreması, ondan aldım. Bayram çikolatası olarak da şunu aldık arkadaşlar. Zaten <laughs> bize gelen giden pek olmaz ama biz yine de hani kapıyı çalarlar, eski adettir çocuklara ikram etmek için falan. Şöyle Sleepy'nin yedek mendilinden aldım. Fairy'nin, bundan başka kullanmıyorum biliyorsunuz, bulaşık makinesi tableti. Şöyle çay aldım yine, bundan memnunuz biz. Derenin çayından aldım arkadaşlar. Bir de şu pirinci aldım. Osmancık pirinç, Anadolu mutfağının. Başka saymadığım bir şey var mı? Bakıyorum ama zannedersem yok. Hepsini saydım. İşte tuz.
Kesme şeker, peynir hepsini saydık. Bir de şey aldım arkadaşlar, ekstra sarı elma almıştım. Bademin kivisi de vardı. Bir de şöyle bir poşet muz aldık arkadaşlar. Aldıklarımız bu kadar. Allah ağız tadıyla yemek nasip etsin. Allah olmayan herkese versin. Yani ayda bir kere zaten böyle yüklü alışveriş yapıyoruz. Biliyorsunuz.
Anne.
Şimdi ben bunları bir yerlerine yerleştireyim.
Bir şey göstereceğim arkadaşlara.
Efendim anneciğim. Ha.
Bakın arkadaşlar, boncuktan ne çıktı?
Evet.
Küçücük boncuk.
Evet, onları yap ama tamam mı? Diz.
Çok güzel.
Diz tamam mı anneciğim? Boncuk seti aldık Bade'ye arkadaşlar. Onları çok beğendi.
Evet. Bir de kutulu.
Evet, onlarla oynuyor şimdi.
Aa, bu çok güzel ya.
Minicik minicik. Onlara dikkat et. Ağzına sokma sakın ha. Boğazına kaçar. Tamam hadi onlardan bana bileklik yap tamam mı sen?
Anne bunlar yüzük için olur.
Tamam, yüzük yap o zaman. Hadi bakalım. Ne diyordum arkadaşlar? Allah olmayan herkese versin. Şimdi bunları bir güzel yerleştireyim ben. Ondan sonra kalan işlerimize devam edeceğiz bakalım. Tabii daha boyaya bandırmayacağım Bade. Küçük badanıcı. Küçük boyacı pardon.
Ya anne gelmiyor ki.
<laughs> Bak şu tarafında var, arkasını çevir fırçanın.
Sana öyle geliyor. Bak benimki geliyor mu?
Bak boyuyor.
Benimki de gelmiyor gibi ama geliyor aslında.
Evet, o kendisi. Sürekli boyaya sürmüyoruz.
Küçük boyacı.
Tavanları boyadı akın. Bakar mısınız? Tertemiz oldu. Tavanlar bu şekilde. Ama daha şuraları boyayamadık tabii. Kolayla olmuyor.
Baba gelmiyor.
Bak şurada var anneciğim, köşesinde var.
Geliyor aşkım geliyor, sen istediğin gibi görmüyorsun.
Şuraya bak ne kadar kötü olmuş. Baban kazıdı hep duvarları. Ama yapılınca çok güzel olacak Bade.
Evet. Küçük yardımcı da benim. Babama yardım edeyim.
<laughs> Küçük yardımcım benim.
Şu mavi yerler var ya, çok kötü.
Saçlarını falan sürme kız oralara. Heh, oraları boya sen. Babanın oraya geçme ama tamam.
Anne.
Aferin sana.
Bu boya değil bu, astar bu. Beyazlaşacak daha bu.
Astar. Ama bak tavan tertemiz oldu sürünce.
Tavan oldu. Tavan beyazdı. Üstüne beyaz vurunca
Bembeyaz oldu. Çok güzel oldu. Ah, biz bu evin altından nasıl kalkacağız? Her yer toz içinde.
2 saatte temizlenir bu ev.
Ha.
2 saatte temizlenir bu ev. 2 saat çok değil.
İnşallah bakalım. Koltuklar zaten batık durumda. Muşamba örttüğün halde yine de battı yani.
Şuralar kaldı. Küçük rulayla şuraları da boyayayım da.
Neresi?
Şu camın içiyle camın üstü. Peteğin oralar.
İyi, bir şey kalmadı.
Ondan sonra peteğin altına hiç yapamadım.
O zaman boyayı yarın akşam.
Boyayı sonra, boyayı yarın başla, burayı boya başlayamayız. Dışarıları bitirelim, hepsini birden tek tek boyarız. Dışarıları da şey yapalım. Dışarılar çok kötü.
Eyvah eyvah.
Dışarıların da astarını, kazıyalım, astarını atalım. Boyayı bir günde bir oda bir oda boyarız. Boya sıkıntı değil.
İnşallah.
Önemli olan kazıyıp astarını atabilmek. Kazıyıp alçısını çekmek.
Ama çok kazınacak yer yok ki diğer odalarda.
Ha, şu araya bak bakalım.
<laughs> Eyvah eyvah.
Belden altı komple. Gerçi küçük küçük lokal lokal onlar da. İki kapının arası.
Ama tavan çok güzel oldu. Her yer şu şekilde olmuş olsa artık. Değil mi, ne güzel olacak. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Evet, şimdi Badeciğim boncuk setiyle bize neler yapıyor bakalım Bade. Hadi bakalım. Yap bakalım.
En küçükleri.
Yatak odasında mahsur kaldık. Babamız içeride tadilat yapıyor. Biz burada.
Arkadaşlar şimdi ben bu küçük küçük boncukları ortaya ekliyorum.
Evet.
Ortada hiçbir şey yok gördüğünüz gibi.
Evet. Küçükleri oraya mı ayıklıyorsun?
Hı. Çünkü küçükler daha önemli benim için. Bak şu orta, bu küçük değil tam.
Evet. Şunları çöpe atalım anneciğim.
Tam küçük.
Dur.
Anne buralar.
Bakar mısınız, bana bileklik yaptı Bade Su arkadaşlar. Ne kadar güzel. Ay. Çıktı mı kız bu? Çıktı.
Anne bir daha yapabilirim ben sana istersen.
Bağlamadık. Bağlamadım ya, benim hatam ama. Şunu takıver kızım. Takıver onun yerine.
Dur. Ayıklayayım ben.
Şu kutusu şu arkadaşlar. Bakın çok güzel. Biz bunu Aksu'dan aldık. Şöyle.
İpini nereden aldın anneciğim?
İpini başka yerden aldık ama bunun içinden de ip çıkmış zaten. Neredeydi o ipçikler? Poşetin içindeydi değil mi?
Hı.
Anneannen de mi bıraktın?
Hayır. O yeni aldığımız lollipopun içinde. <laughs> Oraya koyduk.
O.
Saatim de onun içinde.
Tamam. Oyna bakalım hadi. Bunlarla böyle oyalanıyor işte çocuk, ne yapsın? Bakın.
Evet. Çok seviyorum.
Şunlardan yaptı bana. Şunlardan yapıyor. Ama çok güzel boncuklar var. Badesi burada ya. Bir sürü. Benim bile yapasım geldi.
Yap o zaman anneciğim.
Yaparız.
Yapabilirsin.
Ablana yaptın mı sen?
Evet, onu ben kolye yapmıştım.
Kolye mi yaptın? Da Badeciğin yastığı.
Bir tane daha ip var.
Sabahtan beri orada dayanıyor, tabletini seyrediyor. Çocuk ne yapsın?
Bakın. Bir tane daha buldum.
Odada tıkılı kaldı. Evet anneciğim.
Arkadaşı ortak. Sarı değil. Anne ben bunları da çok sevdim. Bunları da, bunları da ya. En çok bunları sevdim ben.
Tamam hadi oyna bakalım. Neyse arkadaşlar.
Çok var bunlardan.
Artık kapanışta görüşürüz bakalım. Birazcık dinleneyim ben de.
Evet, bay bay.
Çok yoruldum.
Çintine basmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
<laughs>
Çiçek atmayı unutmayın. Kalp atmayı unutmayın. Bay bay atmayı unutmayın.
Sizi çok seviyoruz.
Gülen yüz atmayı unutmayın.
Tamam.
Sizi çok seviyorum.
<laughs> Bade kapanışı yaptı. Neyse arkadaşlar, Bade kapanışı yapmışken yarın ne diyoruz? Kısmetse görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın.
Hem mutlu kalın.
Hoşça kalın. Hepinizi çok seviyoruz.
Hoşça kalın.